Her öldüğümde uzun süren bir video olabilir diye söylüyorum. Her öldüğümde iki buçuk lira vereceğim. <laughs> Tamam mı? Kanka çünkü dört beş maç atarsak, dört beş maç atarsak tamam mı?
Nasıl?
Çok fazla ölebilirim. Ama sorun yok. Az gelirse üzerine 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 elli yüz oğlum size değil lan.
Kanka ben o zaman doğruluyorum. <chuckles> Koltukta yan oturuyordum. Tamam işte o yüzden zaten.
<laughs> Oğlum size vermeyeceğim ama. <laughs> Ha, izleyiciler tamamdır baba.
İzleyicileri tutuyorum ben.
Şimdi gençler, şu an YouTube'dan bizi izleyen arkadaşlar Twitch'te yayındayız. Pazartesi, Çarşamba, Cuma yirmi otuzda yayındayız ve şu anda yanın, yayındayız. Aynen dört kez ölürsem on lira, yani her öldüğümde iki buçuk lira veriyorum. İster Google Play kodu, ister Apple App Store, iOS kodu, isterseniz de Steam cüzdan kodu. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ben <laughs> Deep Crush'layım.
Hadi bakalım.
Skop.
Karşıda Megafor, MASKOFF. Meskof'un kanalı da açıklamalar kısmında her seferinde koyacağım diyorum. Unutuyorum ama. Kanka sen de hatırlat.
Aga be.
<laughs>
Tamam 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 kanka.
Hadi başlıyoruz abi.
Let's go.
Haydi bakalım. Kaç para kaybedeceğiz?
Şimdi dip dip iki üç dört maç oyuna ısınsa seni üç dört maç vursak biraz abi. Bir elli yüz liranı kopartırız ya çocuklara.
yüz lira olursa yüz lira.
Hadi izle, izleyicilerin tarafındayım.
Aynen. yüz, yüz lira olursa...
Aynen, ben de öyle.
Of, en sevdiğim harita geldi. yüz lira olursa...
Hayda.
<laughs>
Eyvah.
Şimdi ısınma modundayız. yüz lira olursa ben yüz lira daha koyarım üzerine.
Tamam. Ama oğlum arkamda bir var.
Benim.
Bir Bir aldım zaten de.
Ah be. Oğlum bu harita çok iğrenç ama ilk ben şimdi bu olmaz ki bu harita.
Go, go, go.
Karşıda direkt kanka, dikkat et.
Gördüm. Scope yok ya. Ah be.
Oğlum. Adam dib- dibime gelmiş
Ah.
Gel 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 gel.
lan.
Gel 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 gel.
<laughs>
Adam dibime gelmiş lan.
Gel kanka ne haber? Bak bak bak.
Evet.
Bir. Nerede? Burada burada. Burada.
Orada mı?
Burada.
Hadi. Hadi.
Ah be.
Hadi.
Vurdun vurdun.
İki buçuk lira. <laughs>
<laughs> Oo. Beni gördüler baba.
Seni, seni iz, izliyordum bir süredir.
Ha beni de gördüler.
Abi her yerden çıkabileceğiniz gibime geliyor ya.
Sen neredesin? Gel buraya gel.
Arkada. Burada.
Mermi bitti.
Hop.
Ah be, ah be, ah be.
Hayır.
Mermi bitti.
Etti beş lira.
Burada eğilmiyor değil mi kanka?
Haydi abi.
Ha eğilmiyor.
Yo, yo, kanka burada kayacağım. Bu şey ya.
Onu biliyorum. Kayıyorum da.
Yalnız bayağı zevk almaya başladım.
Eğilme de var. Sabit durunca C'ye basınca eğiliyor.
Burada ya duydum onu sen.
Pus bu böyle. Sabaha kadar pusacak mısınız böyle iki kişi?
Pusmak mı? Ben pusmuyorum oğlum.
Ha?
Tüm haritayı geziyorum.
Peki neden denk gelemiyoruz? Sanki Deep Crash bir yerden vuracakmış gibi bir his var içimde.
Ben
Bana da öyle geliyor. Buradalar.
Önümde.
Kanka ben gidiyorum işte.
Mermim bitti. Ne yapacağız şimdi? Ha?
ben
Ama olmaz ki.
<laughs> Mermim bitti.
<laughs>
Ne yapacağız?
Kankam öleceksin. Bekle, senin mermini yenilemeye geliyorum.
<laughs>
Gel bir taktik yapalım gel.
Belki.
Biri burada.
Gördüm.
Nerede?
Burada bak. Diğeri burada bak.
Biri, birini gördüm. Onu köyüm ödüm koptu lan.
Gitti.
Allah belanızı vermesin lan.
<laughs> Etti yedi buçuk lira.
Dört oldu kanka. Kaç oldu? Bir de burada bak bak.
Yedi buçuk
Bir tane bir tane kurşun bile kurşun bile sıkamadım.
Etti on lira.
Arka arka.
Tamam. Kanka çekil salla. Ben sayıyorum şimdi.
Aa.
Tabi tabi. Sadece Serdar'a adapteyim. <laughs>
En en son bakarız ya, dur.
Kaç oldu? Ne kadar oldu?
Vallahi hatırlamıyorum.
on lira oldu kanka.
Chat'te sayıyor biri ama. Şey sayıyor oyun.
Biliyorum. Geldim.
Ah ah arkadan geldi, arkadan geldi.
Arkadan vurdu ya.
Başka yok ki.
Abi bu oyunda aimler çok zor ya.
Bir.
Neredesin lan? Gel buraya gel.
Gel gel. Şimdi gel.
Önümüzde.
Aa gördüm gördüm. Koş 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 koş.
Önümde.
Sen sağ ben sağ.
Bıçak atacaktım biliyor musun kafana eğilmeseydin.
Ha. <laughs> Ya.
Kafan, kafandan geçti.
Aga be.
Arkamda ya. Çok az
Ay canın var ya, canın yok senin.
Çok az. Çok az. Ayak sesi solda. Ah.
Geri kayıyormuş bu. Sevdim bunu.
Bıçağı bıçağı vuruyordum tam.
Yeni ısınıyorum ben. Yeni ısınıyorum.
Aga. Devam.
Gel gel.
Geldim geldim.
Bak burada.
Ulan adam beni nereden vurdu ya?
Ya.
Şuradan doğacaklar şimdi.
Ya.
Gel gel.
Of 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 of.
Gördün mü? Bir Mermim yok lan. Aa mermi bitti.
Alayım ben.
Lan onu ben alacaktım. Ay kendi bombama düştüm. <laughs>
Bu adam ortada kaldım.
Geldim.
Nasıl kaçıyorum ama.
Ay scope açan sağ parmağıma.
Gördün mü? Ya ya.
Güle güle kanka. Yine ısınmaya başladık hadi.
Abi yam yam gibi sıkıyorlar. Yam yam gibi.
<laughs>
Peki.
Ya.
İki kişinin arasında kaldım.
<laughs>
İki kişinin arasında kaldım.
Ya.
Hadi kanka son.
Ya.
Ah be.
yirmi onda güzel.
Oyunun sesini biraz kısmam lazım. Yüksek ihtimal.
Gençler sizin için oynuyoruz bak.
<laughs>
Vallahi sizin için başka bir şey değil ha babalar.
Kaç oldu abi? Dur bakalım. Kaç kere öldüm ben?
Skor tahtası. Kanka on defa ölmüşsün.
Ya kaç? yirmi beş lira. Kaç? yirmi yedi buçuk mu?
Aynen öyle.
yirmi beş oldu oğlum. Tamam mı? Dur şu oyunun sesini bir tık kısmam lazım. Umarım sizin konuşmalarınız duyulmuştur.
Tamam.
Ben de ısınmaya başladım yavaştan. Tamam mı? Şu an abi
Para aktıkça daha da eğlenceli oluyor. Devam.
kaç paralar oldu?
<laughs>
yirmi beş liralar oldu. Liraları oldu. Hadi bakalım.
Hadi. Hedef yüz baba.
Neredeyiz lan biz? Ba- başlıyorum.
Devam ki.
Muhsin hadi abicim.
Nobuz kanka, biz daha alışmadık ki bu
Bu,
Mısır'ına oy.
Çok zor ya.
bu haritayı da çok seviyorum.
Ben ilk defa oynuyorum bu haritayı.
Ben bütün hepsini ilk defa oynuyorum.
O kim? Bana uzaktan sıkan. Vay.
Hangi şerefsiz lan o?
Ama şu olayı, şu olayı sevdim bak.
<laughs>
Şu olayı sevdim.
Ben de şu kaydı açayım, ben de açayım.
Sen nereden çıktın?
<laughs>
Lan!
Ne oluyor?
<laughs>
Buraya mı geldin?
Serdar'a sıkıyordum.
Isınma turuydu kanka.
<laughs>
Ha, okey. Önümde. Önümde bir. Gördün kanka. Önümüze çıkacak bak şimdi. Sağdan.
Sağdan soldan. Adam karşıda. Adam karşıda.
Canla kaçtı. Bu kaymayı ne kadar yapıyor üst üste?
Kanka sınırsız gibi bir şey ya.
Sınırsız galiba.
Ya ben neden scope açıyorum ya? Ben neden scope açıyorum ya?
Ya.
Scope açan, scope açana kadar ölüyorum.
Devam. Kanka sen scope aç, hiç sıkıntı yok.
Allah. <laughs> Dur oğlum dur.
Kanka gel.
Bekle bekle. Helal.
Ya çok arkadaşsın. Geliyorum.
Ay. Ay.
Map'i sevmedim.
Eyüp benle benle.
<laughs>
Nereden sıkıyorlar görüyor musun?
Ya ben ay.
Ah be, arkadan be, arkadan be.
Birini aldım.
Arkadan be.
<laughs>
Oy! Gel gel.
Abi bir tane de tutturamadım ya.
Gel gel.
Helal dip.
Bu bir.
Oğlum neredesiniz lan? Abi. Nevrim döndü ya. Nevrim döndü.
Ya sen şey yiyor musun?
Ya. Ne?
Hasar. Hasar.
Yok kanka.
Kan çıkıyor sende.
Biraz genişten oynamak lazım ya, dur.
Uy.
<laughs> Iy, ya.
<laughs>
Tam dip, dipi vurdum ama arkada.
Ya. Sorry sorry. <laughs> Devam devam devam.
Dur uzaktan yine sizi avlamaya çalışacağım bakalım.
O.
Baba pusma modon.
Ay ya soldan sıktı bak, görüyor musun? Dipi. Muhsin ne yapıyorsun orada? Bekle. Senin orada da mekanın güzel galiba. Bekle bekle.
<laughs>
Muhsin'in mekan iyi ya. Muhsin niye?
Bekle bekle.
Serdar da solda.
Bak şimdi ne yapacak?
O, o, o ama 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 Muhsin şarjörü değiştiriyor mu?
Oğlum yeni doğdun, dur lan. Hoppala bıçak.
Helal be.
<laughs>
Ha, gel şimdi bıçağı gel.
Ay arkamdan biri kurşun sıkıyor. Ay yine bıçak atıyordum lan.
Kanka kaldı.
Aa, <laughs> bu sefer değil. Bu sefer değil baba.
Yine bıçak atıyordum lan.
Burada burada burada. Hop güm.
Oğlum. Bıçak atıyor Serdar, bak dikkat et.
Çok iyi ya. Burada burada burada. Bak bak bak. Bıçak mı? Kanka ben de dip çıkartabilir miyim?
Nerede o?
Yakalarsa. Ha burada.
<laughs>
Arkan geldi. Ay yemedi. Yemedi.
Helal.
Dip yiyordun kanka da.
Helal. Arkadan bıçak için koşturuyordum valla.
Gel seni bekliyorum.
Bomba atabiliyoruz mu? Atamıyoruz. Uy, çok yedin hasarı da.
Ah arkada arkada arkada. Arkamdaki şey Mego çok vurdu.
Helal. Devam devam. Bu sefer değil ya.
Hoppala.
Ya canım az ama ya.
Kardeşim bıçak o.
Oğlum burada iki versus bir atıyorsun lan.
<laughs>
Biliyorum kanka.
Oğlum bizim Eyüp ipte.
Önümde. Geldim.
Abi be, havada asılı kalarak öldüm lan.
Ya. Ya ya.
Bizim dip bayağı ısınmış ya. yirmi saniye hadi bakalım. Son yirmi.
Oğlum ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun, ödüm koptu.
<laughs> Dip neredesin dip gel. Hızlı. Buradaymış.
Abi şu bıçak atma huyumdan.
yirmi bir yirmi bir nedir ya?
Yine beraber ha.
Ay be.
Aga be.
Kaç kaç oldu toplam lan? Diğer yirmi beş lira vardı.
Şimdi kaç defa öldüm bakalım kanka.
altmış olmuştur diye düşünüyorum.
kırk yedi buçuk lira kanka.
Tamam, kırk yedi buçuk lira, güzel.
elli yapamamışız.
Oyun sesiyle beraber kaydediyor sizinkini ya.
Aha.
Aynen.
Gel gel şimdi. Gel gel. Nerede bunlar?
A, bizim map değil mi burası? Hadi gel.
Hadi.
Tabii tabii bizim map abi.
A, zipline yapıyorum. Çok iyi be.
Bakayım bir nasıl yapıyorsun?
Yine pusuyorlar.
Aa, çok iyi.
Aga be! <chuckles> Kanka arkamda ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun orada? Ulan tam yakalamıştım ha.
Ar arkaya geçmiş beni izliyor bak bir de zipline'dan.
Aynen. Kanka çok güzel yapıyorsun.
Kanka.
Ha şurada.
Ben biraz kaydı açayım. Açtım mı? Açtım tamam.
Allah be. Öcünü aldı, öcünü.
Ben kaydı açıyordum ha öyle. Önümde. Önümde. Şurada.
Oğlum Allah seni kahretmesin lan.
<laughs>
Bak mouse'u nereye fırlatacağımı şaşırdım.
Gel gel.
Soldanmıyor baba.
Oğlum siz niye böyle çıkıyorsunuz lan aniden önüme?
Iy, hadi be.
Let's go. Gel buraya gel.
Kaydıramadım orada biliyor musun?
Gel kankam gel. Gel şimdi. Gel. Şimdi bunlar şimdi Mus- Muhsin pusacak ya Muhsin.
Bak buradan çıkacaklar şimdi bak bak. Aynen.
Önümde.
Önümüzde.
Yok abi, direkt rush, bak izle. Aa, mermi bitti.
Oy!
İii, ikisi birden.
<laughs>
Kahretsin.
Şunların silahını alalım. Nerede? Heh. Açar mısın?
Kahretsin.
Ayıp ayıp. Ayıp ya.
Ha, önümde.
Abi elim elim koptu şu an.
<laughs> Kanka ilk oynadığımız gün hatırlıyor musun? Dedim ya kolumu evde bıraktım gel.
Yani.
Tam akrobat gibi iki kolla beraber geldi ya.
Kanka orada iki kişiler bekle, arkalarını geldim.
A!
Abi ikisi de önümde. Aşağılı yukarılı bir de. Aşağılı yukarılı.
Ah be. <laughs> İkisi de önümde.
Öcünü aldım kanka. Aldım öcünü.
Adamsın sen, geliyorum. Bu haritayı sevdim ya. Bayağı zevkli, keyifli.
Uy! Bir canlı değil mi o?
Nerede?
Canım çok az.
Bir canlı ya.
Ah be.
Ya nasıl ya? Mouse çeviremedim.
Of. Adam burada.
Ya
Bak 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 bak.
Mega öndeler.
İyi izle.
<laughs>
Kolumu evde bıraktım. Ya tip.
Dur lan dur.
Kanka Serdar
Tamam.
Canım çok az be. Muhsin vuraydın onu çok güzel olacaktı.
Vurdu vurdu.
En son vurdum.
Ah be, şu diğer silah geç.
öyle var.
Silah yok mu silah? Ver kanka şunu.
Al, al. Buraya geçmiş pusuyor, duvar yapıyor.
Adam burada lan. Allah kahretsin. İkimizi de
<laughs>
Ettim.
yapıştırdı duvara.
Ettim.
Ama mermim bitiyor.
Bak buradalar bak bak.
Abi sağlı sollu iki kişi.
<laughs>
Geliyorum. Okidoki. Okidoki geliyorum.
Bekle. Oğlum na...
Aa, kendi bombama düştüm.
<laughs> Oğlum gözümün önünde öldün lan.
Neredesin be?
Hmm, kanka bur dolaş. Buradaydı en son.
Ha burada burada gördüm.
İki kişiler. Af yok diyorlar. Uva.
Ah be.
Oğlum o kadar kötü eğimdi ki benim eğimim.
Aga be.
Burada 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 burada. Ah! Bir can.
Hoppala.
Ya gelseydin ya bıçakla.
Hoppala. Oraya nasıl bıçakla geleyim oğlum?
<laughs> Atlayacaktın tepene de.
Kanka bende niye bıçak yok ya?
Ay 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 ay.
Niye bıçak yok?
Bıçakla üzerine üzerine koşturdum yalnız ha.
Ah be, fark ettim onu kanka, o yüzden direkt zıplayıp geriye döndüm. Good luck.
Hadi bakalım.
Geliyorum.
Önümdeler. Önümdeler. Geliyorum.
Uyuyorum lan. Oğlum ödüm koptu lan. Ödüm koptu yemin ederim.
Şar <laughs> şarjör, şarjör yetmedi.
Geçmiyor mu da? Benim de mermim yetmedi.
Oğlum nasıl vurdun lan sen öyle?
Oy.
Ya.
Hadi baba.
Bak kanka.
Hadi baba. Geldik yan yanayız.
Önümde.
on saniye mi?
Bir canla kaçtı kanka. Yukarıdalar yukarıda. Solda.
Aa, bir saniye.
Lan oğlum son
Kanka, yine mi ya?
Korktum ya.
<laughs> son saniye.
Ay, ay.
Son saniye.
Yine berabere.
Kanka son saniye vurdum ya. Önde kim vardı bilmiyorum ama.
Ben öyle korktum bir anda.
Şey Muhsin vardı.
<laughs> on bir kill. Temiz.
Abi yirmi yedi buçuk lira olmuş, yetmiş beş lira olmuş oyunun saydığına göre. Hangar geldi. Bu harita küçük.
Tamam.
Kim kime dumdum oldu.
Ha bıçak nasıl alınıyor bu arada?
Oo, bu harita bayağı.
Yok kanka. Serdar şu an bizden hop hop hop. Serdar'ın en sevdiği haritalardan biri.
Bu haritayı da seviyorum da. Ne oldu? Ne oldu? Baktık. <laughs>
Aha ya.
Aa, süre bitti.
<laughs>
Yok kanka ya bende. Sağlı sollu ya.
Bu harita çok küçük ya.
Adam arkamdan solucan gibi.
Özellikle.
Bir gitti kanka. Orta.
<laughs> Aynı anda kaya kaya.
Oğlum bu harita çok küçük. Hiç en nefret ettiğim haritalardan biri lan.
Harbiden çok küçük ama.
Uy.
Direkt ölüyorum.
Bir.
Aga be.
O önümdeki arkadaşın canı kaç?
Muhsin bayağı çözmüş yalnız ha. Kanka ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada?
İyi, senin beni vurmanı bekliyorum kanka. Çok fazla hayatta kaldım.
Oğlum bir tanesi arkamdan beni kovalıyor, ben onu kovalıyor.
<chuckles>
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu silahla hızlı gitmiyor. Ben mi yanlış basıyorum?
Oğlum takıldım, duvara takıldım.
Ya.
Şimdi oldu.
Haydi baba. Ulan Allah kahretsin ya.
Bir.
Oy!
Ay.
Ulan ne hareket ettim be.
Ay.
<laughs>
Ay. Gel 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 kanka. Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Gel gel sen de gel.
Ya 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 ya.
Oğlum bu maç çok öldüm lan.
Hadi be. Gel gel.
Allah kahretsin ya. Ardı ardına ölüyorum ya. Abi birine odaklansam biri öldürüyor. Birine odaklansam diğeri öldürüyor.
Ay şey var. Ay.
Aa, çok çok kötü vurdum ya.
Ay.
Çok kötü vurdum ya.
İkisi birden. Geliyorum.
Arkanda biri de arkanda.
Ah.
Birini aldım.
İyi.
Ah be.
Ama öyle.
Kanka gel. Gel gel bak şimdi.
Devam.
Abi elim kaymamaya başladı lan. yüz lira oldu bile bak.
Devam mı gençler?
Sıcak mı?
Devam mı?
Sıcak mıyız artık?
Of.
Ay! <laughs>
Kafada kasatura.
Kanka sizin silah iyiymiş ya. Alayım ben onu bir.
Arkada kanka.
Ay.
Alayım onu ben bir. Teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim. Bıçağı yine atıyordum var ya.
O kadar bu sefer değil kanka.
Bıçağı yine atıyordum.
Fark ettim. Kayacaktım zaten.
Şey dikkat.
Abi.
Ha gö şeyim var.
Eğlenceli ya.
Dokunulmazlığım var.
Evet. Ben değildim ama.
Onu şimdi fark ettim. Kendi bombama düştüm ya.
<laughs>
Mermi yok. Ah be, mermi yok.
Ya kendi bombama düşüyorum. Lan bomba niye bana sekiyor?
Oy.
Yine bıçak atıyordum ya. Yine bıçak atıyordum ya.
Serdar seni bombaladım kanka. Gördün değil mi?
Evet, çok fena.
Ben bombaladım.
Çok fena gördüm hem de. Oğlum.
Çok fena bomba yedim kanka. Burada burada.
<laughs>
Aa, öcümüzü aldı bak.
Hayda.
Öcümüzü aldı.
Bombacı mülayime döndük ha iyice.
Bombayı kapatsak mı ya?
Abi neye uğradığımı şaşırdım.
Oy!
Bıçak atmaya kalkıyor.
Senin orada ne işin var aslan parçası?
Oğlum kaç tane kurşun sıktım lan?
Kanka ne yapıyorsun orada kanka? Değil mi orası öyle? Geldim kanka, geldim.
Abi tamamen ayarım kaçtı ha.
<laughs> Ah be, zıpladım.
Zıp.
Güzel. Gel baba gel. Gel gel. Oy, gel gel. Birileri yine eline bıçak bıçak alıyordu. Ne oldu onlara ya?
Bir kere bir, bir kere bıçağın tadına baktım ya.
Aa!
Bir daha atasım geliyor.
Kanka Muhsin gene, Muhsin gene pusmuş baksana tepede.
Kanka Muhsin pusucu time ya. Pusucu.
Gel gel buraya. Gel buraya gel.
Serdar solda.
Ne yapıyorsun?
Bak var ya, çok çok güzel bir bıçak atacaktım.
Scope açıyor. Buradan vuruyor bizi bak.
Of. Of.
<laughs>
İyi.
Nerede lan bu? Lan!
Son bir. Gel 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 gel.
Bitti.
Vurdum.
Aldık.
yüz, yüz yirmi beş olmuş değil mi?
Baya baya.
Büyük ihtimal kanka, şimdi hesaplayacağım. En son kaçtı? otuzdu.
Aa,
Öldü.
Aynen şey bak, oyun yazmış, oyun yazmış yüz yirmi beş olmuş. yüz yirmi beşte kapattık. Tamam abi, iki yüz lira. Şimdi video süresi çok uzamasın. iki yüz lira kazanmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? İlk olarak beni Instagram'dan mutlaka takip ediyorsunuz ve bu yorumların altına katılıyorum yazıp Instagram kullanıcı adınızı yazmayı unutmuyorsunuz dostlar.
Bu tarz etkinlikleri kaçırmamak için de Twitch yayınlarımıza bekleriz. Pazartesi, Çarşamba, Cuma saat sekiz buçuktan gecenin ilerleyen saatlerine kadar.
Aynen öyle abi.
Eyvallah. Bir başka videoda görüşmek üzere.